Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abone, like ve video izlenme hilesi nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten de çalışıyor arkadaşlar. İlk başta Play Store'ya giriyorsunuz. Play Store'da aramaya basıyorsunuz arkadaşlar ve orada Uchannel yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten de çalışıyor. Şu en baştaki arkadaşlar, onu açıyorsunuz. Ben şu anda açacağım. Hemen aç, e, indirdim, güncelleyeceğim sonra. Arkadaşlar gerçekten de çalışıyor, tavsiye ederim. Ben şimdi gideyim. Evet arkadaşlar, şu anda girdim. İlk başta sizi şurada gösteriyor. Arkadaşlar bakın şurada coins var. Onları en fazla üç bin dört yüz üç bin dört bin yapın arkadaşlar. Şuraya basarak V F videoyu açıyorsunuz. Öyle arkadaşlar, öyle para kazanıyorsunuz. Burada şöyle şurada otuz altı coins var, gördüğünüz gibi otuz altı coins şuraya giriyor. otuz üç saniye geçtikten sonra otuz altı coin sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben bu bin yüz yetmiş yapmışım arkadaşlar. Sonra artı tuşuna basıyorsunuz. Bu abone mi, abone ve like şeyleri mi istiyorsunuz arkadaşlar? Ee, şu en baştaki, şu en baştakine basıyorsunuz arkadaşlar. Ya da videonuzun izlenmesini istiyorsunuz. İkinciye basıyorsunuz. Ee, videonuza sadece like mı gelmesini istiyorsunuz? Şu üçüncüsüne basıyorsunuz arkadaşlar. Ben tabii ilk başta videoya nasıl e, şey yapacağız size onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ortadakine basalım. Arkadaşlar bu, bu karşınıza çıkıyor. Ee, e, yani kesinlikle ve kesinlikle bir video olmalı sizin kanalınızda arkadaşlar. Şimdi ben kanala girip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda YouTube'a giriyorum. YouTube'da istediğiniz bir videonun yani ne kadar like veya şey yapmasını istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle burada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Her hafta cuma, pazar, salı, perşembe günleri video gelecek arkadaşlar. Bugün saat iki gördü, yani ikiye yaklaşık geliyor arkadaşlar. Benim de uykum geliyor. Bu videoyu yaptığım gibi uyuyacağım. Ee, arkadaşlar e, şimdi nasıl yani onu kopyalayacaksınız arkadaşlar. Mesela diyelim ki bu videonuzu mu yapmak istiyorsunuz? Buraya şu üç e, şu üçe basıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra şurada paylaş var. Paylaşa basıyorsunuz. Dur göstereyim. Şurada paylaş var arkadaşlar. Paylaşa basıyorsunuz. Şurada bağlantıyı kopyala var. Bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Şimdi yine uChannel'a giriyorsunuz arkadaşlar. Biz ben girip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda uChannel'dayız. Ee, şurada Enter Video Link here var arkadaşlar. Oraya basılı tutuyorsunuz. Burada yapıştır var gördüğünüz gibi. Yapıştıra basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle videonuzun linki geliyor. Ee, şurada add var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle video gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada elli on görüntü böyle bine kadar gidiyor arkadaşlar. Tabi bin e, şöyle şurada gösterdiğimiz gibi altmış bin coins istiyor. E, bir de şurada eğer şöyle yaparsanız, şuna bas en sona götürürsünüz arkadaşlar. Yani para kazanma ihtimaliniz var. Ama altı yüz bin şeyiniz gerekli. Ee, arkadaşlar bir de paranız varsa mesela şu paran şu şeyin üstüne basıyorsunuz. Şuranın üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika geri gidelim başta. Göstereceğim size. Arkadaşlar şurada para işareti işareti var gördüğünüz gibi. Oraya basıyorsunuz. Burada üç bin coins bir T L, yedi bin coins iki T L, yirmi bin coins beş T L, elli bin coins on T L, sekiz yüz bin coins arkadaşlar yüz T L. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay. E, inanın ki çalışıyor arkadaşlar. Artıya basıyorsunuz sonra çıkıyor zaten, görüyorsunuz, görmüşsünüz başta. Yani gerçekten de çalışıyor. Like atıp yani bu videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay.